Görüyoruz ki değerli kardeşim, TikTok'ta en fazla izlenen videolar çıplak kadın, edepsizlik, hayasızlık, namussuzluk, ahlaksızlık, eşcinsellik TikTok'ta inanılmaz prim yapmış durumda. TikTok bunları ön plana çıkarıyor ama insanımızın ekseriyetinin ilgi adağı da çıplak kadın. Bir yerde bir çıplak kadın gördülerse, edepsizlik, hayasızlık gördüler mi, falcıları, eşcinselleri gördüler mi orada üşüşüyorlar. İnanılmaz destek veriyorlar. Onlar da bu yaptıkları bu edepsizliği, hayasızlığı, çıplaklığı normal bir şeymiş, hayatın gereksiniymiş gibi görüyor ve günah işlemede inanılmaz hadsizleşiyorlar. Onların aralarında bizler gibi bir hoca gördükleri zamanda öcü görmüş gibi, cin çarpmış gibi deliye dönüyorlar. Sen burada ne arıyorsun, ne yapıyorsun diye ağza alınmayacak küfürlerle bize saldırıyorlar. Nerede ne yaparsanız yapın, kimi nasıl desteklerseniz destekleyin, destekleyin. Gönlünüz ne için atarsa atsın. Edepsizlik, hayasızlık içerisinde olan kadınlar için de ya da Allah kelamından bahsedildiği sohbetler içinde gönlünüz ne için atarsa atsın, bütün yaptıklarınızın hesabını, bütün yaptıklarımızın hesabını ahirette mutlaka vereceğiz. Bu dünyanın, unutmayın kıymetli kardeşlerim, bu dünyanın mutlaka hesabının sorulacağı ahireti var. Ölüm son değil, asıl hayatın başlangıcıdır. Her insan, her mümin bu dünyada yapıp ettiğinin hesabını bilerek, aklını başına alarak İslami bir hayat yaşamak zorundadır. TikTok'un işi bu. Kıymetli kardeşlerim, tabii ki ülkenin dinamiklerinin yerinden oynatılması, İslami alt temelin bozulması hususunda elinden gelen her türlü gayreti sarf ediyor. Piyonlar da maalesef ülkemizde onlarca.